Yılkı atı maceraya doğru dostlarınla birlikte. Yılkı atı gezip görüp kırlarda gönlünce. Başarmak senin elinde, her hafta başka bir serüvende. Yılkı atı başlıyor, yılkı atı.
<laughs> Doru, Doru bu ne hal? <laughs> Altın gibi parlıyorsun.
<laughs> Bana söyleyene bak. <laughs> Önce kendine bak sen. <laughs>
Ay. Ha? Bakışlarını hiç beğenmedim.
Aradan çekil. Bu atlar yaşlı ve tam benlik.
Bak dostum, biraz sakin ol. Sonuçta hepimiz hayvanız.
Komik olduğunu düşünüyorsun. Ama hiç de değilsin. Geri geleceğim. Bu sefer yalnız olmayacağım. Korkun benden. Doru kısrak yaralanmış.
Hadi şimdi nasıl kurtulacağız buradan?
Bir fikrim var patron. Hı?
Hı? Hadi, oradan geçebileceğimizi mi sanıyorsun?
Geçemez miyiz patron?
Ha?
Hey, hey kaçıyor. Hey Badi. Yine kaçırdın şunu elimizden.
Yakalayın dostlarım.
Ha?
Biz de sizi bekliyorduk. Altın renginde bir atın geleceği ve biz sıçanlara hak ettiği değeri vereceği söyleniyordu. Emrinizdeyiz. Kralımızı tahtına götürün.
Ha? Bakın. Ee, sanırım bir yanlış anlama var. Ben kralınız falan değilim. Altın rengim de yok. Hem sizler kendi işlerinizi kendiniz yapabilecek kadar zeki hayvanlarsınız. Bana ihtiyacınız da yok.
Evet ama bizim başımızda büyük bir bela var. Ve sen bizi o beladan kurtarmak için geldin.
Nedir o bela?
Kara kurt. Sırf eğlence için bizim arkadaşlarımızı kaçırıyor. Bizi bu dertten ancak sen kurtarabilirsin.
Kara kurt bu hayret vadisinin en vahşi hayvanıdır. Atların korkulu rüyasıdır. Yaşlı, yavaş atları kendisine yem yapar.
Annem. Annemi de o yakalamış olabilir mi?
Umarım ki yakalamamıştır. Onun elinden kimse kurtulamaz.
Pekala. Size yardım edeceğim. Ama siz de bana yardım edeceksiniz. Arkadaşlarımı kaybettim. Bir gelincik, bir pars ve bir de keklik. Eğer onları benim için bulursanız ben de sizin için kurtla savaşırım.
Doru, yapamazsın. O çok güçlüdür.
Bana ihtiyaçları var. Onlara sırt çeviremem.
Size yardım etmemiz için bana da bir saz bulmanız lazım.
Kara kurtla kimse başa çıkamaz. Bu ormandaki yılkı atlarını avlar. Mutlaka peşimize düşecektir. Ne yapacağız?
Korkmayın. Ben yanınızdayım.
Ama bu sefer tek başına gelmeyecektir. Diğer kurtları da toplayacaktır.
Bir an önce bu vadiyi geçmemiz gerek. Doru Kırat'a gidiyordu. Bizim de oraya gitmemiz gerek.
Biz de Kırat'a gidiyorduk. Doru da oraya gidiyormuş. Beni arıyor.
Elbette. Annesini bulmak için de her şey. Yani seni.
Merak etmeyin. Döndüğümde ise arkadaşlarımı görmek istiyorum. Hadi Dobi, gidelim.
Hay Allah! Nereye kayboldu bunlar?
Saklan. Birileri geliyor.
Sessiz ol. Baksana, altın renginde bir at ve bir ayı. Burası gerçekten Hayret Vadisi. Sessiz ol.
Ben bu atı bir yerden tanıyorum ama...
Daha önce altın renginde bir at gördün mü hiç?
Yo.
O zaman sessiz olalım. Kendimizi tehlikeye atmayalım.
Vay! Vay! Korkmayın, korkmayın. Biziz.
Badi, bir şeyi de düzgün yapsan. Gelinciyi yine elimizden kaçırdık. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Artık buraya kadar Badi. Sana daha fazla tahammül edemiyorum.
Ama patron.
Artık tek başınasın Badi.
<laughs> Ama patron, ben hep senin yanındaydım. Bırakma beni. <laughs>
<laughs>
Yıllarca senin için çalıştım patron. Yıllarca senin için çalıştım. Şimdi beni bir köşeye mi atıyorsun? <laughs>
Nerededirler acaba? Herkesin başını belaya sokuyor. Korkak.
Seni götürmeye geldik.
Götürürsünüz.
Korkma, sana bir şey yapmayacağız. Altın at seni istedi.
Altın at mı?
Bir de altın ayı.
Altın ayı ve altın bir at. Benim dostlarım. İlginç.
İyi ki bu testereyi orman evine getirmişim. Bütün ormanı kurutacağım ama yine de sizleri bulacağım.
Onların ayak izleri.
Doru, dikkatli olalım. Kara kurtun yaşadığı bölgeye geldik.
Onlar dikkatli olsunlar. Biz altındanız.
Ne bu hali? Efendim, iki tane altından yapılmış canavar bu tarafa doğru geliyor. Olmaz öyle şey. Gözlerimle gördüm efendim, gözlerimle. O kadar parlaktılar ki gözlerimi alıyorlardı. Çekil şuradan. Hazır olun. Misafirlerimiz var. Hep birlikte saldıracağız.
Korkmayın. Saldırın. Saldırın diyorum size.
Duydum ki yaşlı atları avlıyormuş.
Gençleri de severim.
Gel öyleyse.